Abi ben niye seninle geliyorum ya?
Oğlum yalnız bırakma beni. Oğlum ben kimseyi tanımıyorum burada. Birlikte sosyalleşelim işte. Abi çok güzel kızım.
Abi bara gelmedik. Tam tersi bara gitmemeni sağlayacak bir yere geldik.
Havalı havalı konuşma lan benimle. Azıcık ezik dur. Ağrı mı çalıyorsun?
Ne avran var lan senin? Alkolün beynine verdiği hasardan sen öyle zannediyorsun.
Ay, eşortman bağımlısı için çok havalı konuşmalar bunlar ya. Hadi kaynaşalım. <coughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba, ben Burhan.
Sinem.
Ee, yalnızsınız herhalde, sevgiliniz falan da yok.
Nasıl yani?
Yalnız Alkolikler Derneği ya burası. <laughs> Ben de yalnızım. Bilgi vereyim yani. <laughs> Information. Ee, <coughs> ee, ne var ne yok?
İyi, mersi.
Ee, buraya sık sık takılır mısın?
Her çarşamba cuma dokuz buçukta geliyorum.
He, tabii tabii. Doğru, tabii. <clears throat>
Evet arkadaşlar, isterseniz sohbetimize başlayalım artık.
Evet, buyurun.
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 Evet. Önce kim başlamak ister?
Ee, ben başlayabilirim. Bende bir sakınca yok.
Buyurun.
Sohbet. Ee, <laughs> ne yapıyorsun? İyi misin? Annen baban nasıl? Nerede oturuyorsun? Kaç beden giyiniyorsun? <laughs> Nasıl kız?
Ne yapıyorsunuz?
Ay, sohbete başlayalım deyince ben yanlış mı anladım?
Sanırım arkadaşlar aramıza yeni katıldı. O zaman terapiyi önce ben açayım, yöntemimizi anlasınlar. Evet, ben Reşat. Ben bir alkoliyim. Ama sekiz aydır ayığım ve çok mutluyum. Alkol kullandığım süre içerisinde işimi, eşimi, kendime olan saygımı, kısacası her şeyimi kaybettim. Ama şimdi hayata tekrar başlıyorum. Tabii sizlerin sayesinde. Ve artık yalnız değilim. Buyurun.
Ee. Merhaba, ben Burhan. Ben alkolik falan değilim sizin gibi. Ben bildiğin sosyal içiciyim. Bana arkadaşlar tavsiye etti ya burayı. Çevre yapmak maksadıyla.
Burhan Bey, ilk adım alkolik olduğunuzu kabul etmektir. Bence böyle başlayın.
Diyorsun. <laughs> Seni mi kıracağım ya ben? Evet. Merhaba, ben Burhan. Bildiğiniz alkoliyim ben. Sabahlara kadar içmesini çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda idare müdürüyüm. Üniversite mezunuyum. Gezmeyi, tozmayı çok severim. Yeni kokteyller tanımasına bayılırım.
Peki ne zamandır içmiyorsunuz?
Ee, yirmi dakika falan oldu.
Ne zaman içmeye başladınız?
On gün önce filan.
Çok ilginç bir hikaye, evet. E, peki Sizin alkolle ilişkiniz nasıldır? Yani ne kadar içersiniz? Ya da içmeyi ne zaman bıraktınız?
Ee, e, merhaba, ben Tanrıverdi. Ee, valla ben haftada bir ya da iki tane bira içerim içmem, o da belli olmaz. Ben aylarca içmesem aklıma gelmez. Benim hiç alkolle bir alakam yok. Hiç aramam yani.
E, o zaman siz bağımlı sayılmazsınız ki.
Bağımlıyım ama alkole değil.
Uyuşturucu mu?
Eşofman!
Eşofman. Şaka mı bu?
Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Bu bağımlılığımla yüzleşmek beni çok yordu. Ben konuşamayacağım lütfen.
Tamam, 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 tamam. Peki, peki, peki. O zaman, o zaman şöyle yapalım. Herkes sırayla anlatsın. Alkole başlamak hayatınızda neler değiştirdi?
Kafam çok iyi oldu oğlum ya.
Negatif şeylerden bahsedeceksiniz Burhan Bey.
He. Peki o zaman tatlım. Tamam. <clears throat> ee, işe hep geç gidiyorum. Artık hep yorgunum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Akşam olsa da iki kadeh içsem diyorum. Biliyor musun Sinem? Bir kadehle başlıyorum. Daha devamını içmem diyorum. İyi geldi diyorum. Ama iki oluyor, üç oluyor, yedi oluyor, sekiz oluyor. Bir ton içiyorum. Artık kendimi kontrol edemiyorum. Birisi beni kollasa, birisi bana yardım etse, biri beni toparlasa, bebe yağıyla böyle her tarafa masaj yapsa, her tarafım parlasa.
Burhan Bey, bunları bizimle paylaşmanız, bunlarla yüzleşmeniz gerçekten büyük bir aşama. Artık hepimiz sizin yanınızdayız. Ve yalnız değilsiniz Burhan Bey.
Yani kız yanımda diye, sen biraz uzak kaldın diye, ben kız yakın diye ondan dolayı kıza sarıldım. <clears throat> Vallahi ne güzel ya burası, benim çok hoşuma gitti. Her çarşamba cuma gelirim, ortam çok hoş. <clears throat>
Bir anda bırakamıyor insan. Hep vazgeçiyor. Artık içki içmeyeceğim demekle olmuyor. O zaman ne yapmak lazım? Kısa hedefler koymak lazım. Mesela öncelikle diyeceksiniz ki bugün içmeyeceğim. Ertesi gün yine aynı şekilde. Bugün içmeyeceğim.
Bugün giymeyeceğim. Bugün giymeyeceğim.
Şşt kız, çıkışta ne yapıyorsun?
Niye?
Çıkışta bir kadeh bir şeyler içelim mi beraber?
Ne kadehi ya?
Ya sana ısmarlatmayacağım herhalde, kendim ısmarlayacağım. Bence biraz gerginsin. İçki içmek sana çok yakışacak.
Arkadaşlar, bu adamla aynı terapi ortamında bulunmak istemiyorum. Dördüncü defa bana içki içmek teklifinde bulunuyor.
Ne? Burhan, lütfen kalkıp öz eleştirini yapar mısın?
Ne özel eleştirisi lan? Kendin yap öz eleştiriyi. Allah Allah! Tipsizim de, gerizekalıyım de, göbekliyim de. Kendin yap lan öz eleştiriyi.
Ben, ben al- alkolden dolayı işimi, eşimi, arkadaşlarımı kaybetmiş olabilirim. Ama sekiz aydır ayığım, tamam mı? Ve, ve onların hepsini geri kazanacağım.
Neyi geri kazanacaksın lan? Hiçbir şeyi geri kazanamayacaksın. Bir defa senin karının seni, seni terk etmesinde içkinin bir suçu yok. Sen çünkü salağın tekisin, gerizekalı.
Nasıl, nasıl laflar bunlar ya?
Dost acı söyler, bunu unutma her zaman. Bence sen her zaman kaybetmiş bir teksin. Onun için bence içki iç. Ancak öyle keyiflenirsin. Neşen yerine gelir.
Bugün giymeyeceğim ben.
Ne?
Şu an, şu an bir içkiye ihtiyacım var.
Benim de. Kendimi savunmasız hissettiğimde hep böyle oluyor. İki yıldır ilk defa içki içmek istiyorum.
Hadi içki içmeye gidelim mi ya? Hadi kız. Vallahi kafaları kırarız. Hep beraber içki içmeye gidelim mi? He?
Ben bugün giymeyeceğim. Bunlar terapiden çıksın. Evet, bize zarar veriyorlar.
Tarabya'ya gidelim içki içmeye.
Bunları hiç aramıza almamalıydık.
Ben, ben içki içmek istiyorum.
Hayır Reşat.
Ya bırak içsin ya, içsin güzelleşsin. Tarabya'ya gidelim lan.
Ben bugün giymeyeceğim ben buraya. Allah Allah. Allah'ım yarabbim. Çıkma. Çıkma.
Hadi içki içmeye gidelim ya. Vallahi.
Buraya.
Hadi oraya gidelim ya.
Ben içki içmek
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.